Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte oyundan çıktı. Niye? Neyse arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Lite'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu bölüm ambar oynayacağız arkadaşlar. Başka bir şey değil yani, oyuna girsin oynayalım. Bu video otuz like'ı geçerse veya e, otuz like'ı geçerse işte P U B G Mobile, P U B G Lite'dan yenisi gelecek arkadaşlar. Hemen bir girsin içine oyunu. Girmiyor. Yavaş giriyor herhalde benimki. Tablette yavaş giriyor arkadaşlar. Girdi. Giriyor şu anda arkadaşlar. Aynen. Tamam. Giriyor. Giriyor. Hadi gir artık ya. Gir hadi. Tamam. Girdi. Lan nereye giriyorsun oğlum ya? Ben oraya bastım mı? Şimdi arkadaşlar çıkıp yeniden gireceğiz. Heh, tamam. Şimdi oldu. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Ben e, videoya başlamadan önce ayarlamıştım. Daha iki seviye var, beş seviye var, yirmi beş seviye var, yirmi sekiz seviye benim arkadaşlar. Şu yirmi beş seviyeye çok merak ettim kim olduğunu. Girsin oyuna. Hadi, hadi. Ben bunda Kar doksan sekizde iyiyim arkadaşlar. Yani ben tablette hep böyleyim. Kar doksan sekizde oynuyorum. Şimdi de oynayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi. Ama her şeye dokuz saatte giriyor bu ya. Kar doksan sekizi al. Girdi. Ama başlamıyor. Heh, başladı. Oha, direkt e, M dört yüz on altıyı almışlar arkadaşlar. Şimdi, şimdi şuradan şunu atıyoruz. Tamamdır arkadaşlar.
Hadi be, boşa gitti. Hadi be. Oğlum duvardan nasıl geçiriyorsun sen onu? Tek atamadık bu sefer de. De şimdi atarız. Hadi be, yine mi atamadık? Dur, arkadan gördüm adamı. Lan gebermiyor adam. Kar doksan sekizde sıkıyorum adama. Adam nasıl ölmüyor ya? Salak. <laughs> Salak dedim, direkt vurdum. Salak. Hello. Yok, burada yok. Tamam. Bakalım adam. Oo, gelmişler. Oha! Ama ben yine de adamlara şey yaptım. Bombayı attım. O adam gördü bizi de o yüzden şey yaptı bence. Yoksa nereye at, bombayı atıp bizi vuracaktı. Ya ne yapıyorsun? Tek kurşunla nasıl beni öldürüyorsun? Yalancı. Hile yapıyorlar ya. Oo, ölüyorduk. Oo, adama bak. İki leş birden alıyor. Bir şarjörde. Kaç şarjörde aldıysa aldı galiba da. Aldı ama. Biz şu anda dört leşiz. Ne kadar çokuz. Oğlum adamlar beş dakikada on ikiye yükseldi ya. Aman almayacağım. Bu çok kötü ya. Ben, ben oynayamıyorum yani. Alsam bile de. Oo. Sıyırdı. Ya ama oha ya. Nasıl öldürüyorsun? Dur biz buraya bir tane daha bomba sallayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir daha attık, salladık bombayı arkadaşlar. Oo, öldürdük herhalde. Öldürdük mü? Yok. Şuradaki.
Dur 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 dur. Sis bombasını bir atalım herhalde. Sis bombası mı bu? Yok. Körlük bombası. Aynen aynen körlük. Ne yapıyor bu? Tövbe. Hadi be. Hadi be. Ya yürü git. Hile, hileciler. Hileci pislikler. Nasıl vuruyorsun ki sen oradan? Salak öldü. Sıkarak gitti. Hadi be. Neredesiniz lan? Kaçtı herhalde. Kaçtınız mı? Dur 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 dur. Ben şuradan onlara bir bomba sallayayım. Aha buga girdi oyun. Aha yine girdi. Ana ne kadar çok buga giriyor. Uy ölüyorduk. Hadi be. Oğlum headshot indirdim adamın ben ya. Adamın kafadan vurdum. Adam nasıl ölmüyor ya? Aman M dört yüz on altı ile tamam işte ya. Bir de bunlarla mı uğraşayım? Normalde iyiydim arkadaşlar ama M dört yüz on altı ile daha iyi. Bak bak çakala bak. Pusu kuruyor bir de bize. İyi canımız yedi ha. Oo oraya yatmış çakal. Çakal çakal çakal. Biz de yatalım. Hadi bakalım. Allah geberdik. Aha bak arkadaşlar oraya yatmış çakal. Dur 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 dur. Benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Dur. Hemen gidelim şöyle bir. Dur şu adamı öldürmeyin. Ya sıkma lan. Salak. Ha, ben de bunu öldüreceğim. Öldüremedim.
<laughs> Oy, ne yedi? Dur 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 dur. Şuraya bir pusalım biz. Hadi be. La bu adam tek başına mı kaldı? Ah, yine bu. Dur ya. Şu yerine. La yine buga girdi ya. Bu ne ya? Şunu alalım ve gidelim. Bu salak da kalmış burada. Ya öldürün de bitsin oyun ya gayrı. Ben la sıkıldım ben ya. Vallahi öldürdüler. Öldürün dedim, öldürdüler ha. Çakallar. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Şu bombayı da atalım. Aa, adam var. Vallahi adam var bir. Geber lan. Salak. Bak o salak da orada. Dur ilk önce şu salağı bir öldürelim. Böyle salak diyoruz ya, adamlar sonra bizi öldürüyor. Oha, öldüremediler. Allah Allah Allah. Geber lan. Aha. Salak dedik, öldük. Ben dedim öldürürler diye. Çünkü ben adamlara salak diyorum her oyunda. Adamlar beni öldürüyor. Dediğim zaman hem de. Hadi be, alamadı. Boşa, boşa gitti ya. Dur dur dur. O değil de ben de öleceğim ya. Bomba patladı da adamlara zarar vermiyor anasını satayım. Bu ne la? Vallahi oyun da bitmek üzere. Dur dur. Son adamı ben öldüreceğim. Neredesiniz lan korkak ki o tavuklar? Ha, biri burada. Salak. Önüme niye çıkıyor? Öldün. Oldu mu? Oldu mu şimdi? He? Salak. <laughs> Öldürdük lan.
Oo, adam gördü bizi. Ye. Lan nasıl öldürüyorsun? M dört yüz on altı ondan daha iyi lan. Uf. Neyse öbür şu taramalıyı alalım. Direkt öldürelim bence. Çünkü biz bunlara iyi pusu kurduk. Adamlar öyle bir sıkıştı ki çıkamıyor. Dur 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 tamam. Tamam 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 tamam. Ve yes. Hıa! Hadi be oğlum, bu ne ya? Adamı tarıyorum hala beni öldürüyor ya adam. Böyle bir oyun olmaz. Ah, yendiler. Aa, yendiler. Yendiler. Kim birinci? Ben birinciyim tabii ki de. Ya aynen ben birinciyim. Yeah. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu, e, videoyu beğenip abone olsanız çok ama çok mutlu oluruz. Dediğim gibi bu video otuz like geçerse P U B G'den yeni video gelecek. Abi git oğlum ya. Bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi bunları yapmasanız bir şey olmaz. Video gelmez. Neyse bay bay.